Lan. Hadi birini bayıl en azından. Hayır. Ah be, bu çok kötü oldu. İkisi birden çok yedi ama. Oynayacağım. Bence bana bir şey yapamazlar. Çünkü canları toparlamaları gerekiyor önce. Şu bir. Oyna lan. Mermim kalmadı. Arkadan da araba geliyor. Alacağım. Lan neredesin? Buradaymış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda etkinlik alanına iniyoruz ve gelenler var. Şimdilik fazla yoğun gözükmüyor ama sonradan işler değişiyor. Biz bayağı iyi indik o zaman. Şu arkaya direkt oynayacağım. Oraya bayağı bir birileri indi. Bak daha yeni inenler var. Dostum sen kaşındın ya. Seni bir alayım ben. Oğlum havada biterek tarihe geçecektin az kalsın ha. Nerede o? Bu tarafa mı düştü, oraya mı? Ha, burada. Arkaya birisi indi. Bunun arkadaşı olabilir. Bak. Seni de aldım. Mırık mı? O nasıl isim lan? Mırık. Birisi daha var. Bak burada. Ama hangi hedefle geliyor? Kask yelek yok. Biraz sıkıntı. Dostum uzatmayalım ya. Heh, seni de alayım bir. Arkada işimiz var çünkü. Evet, burada büyük ihtimalle millet birbirini vurdu. O son herkesi vuran adam kaldı. Ufak bir ses içeride. Bombam var mı? Var. İki tane hem de. Çalışır mı şu? Bence çalışır. Çok güzel bomba. Gerçi merdiven tarafına atmamalıydım. Orada bir hata yaptım. Tekrar çek. Bak oynuyor. Öyle kabak gibi oynanır mı lan? Keşke kaskını patlatmasaydım ya. Tamam. Devam. İstasyon binası tarafında birileri var. Ha, yakın var, geliyor. Bak bak bak. Beni daha duymadı. Lan. Arada kalacağız ha. Tamam. Arkadaki kime sıkıyor? Lan oha! Adam arkada bana sıkıyormuş ya. Hiç canımın azaldığını falan da fark etmedim var ya. Yandı mı? Yanarak indi. Tamam. İshal de aldık. Ha şey, <laughs> İsin Adalı da aldık. Tamam. Evet. Şu istasyon binası tarafına doğru oynayacağım. 6 kill'deyiz ve alabileceğimiz 6 kişi var. Güzel güzel. Evet, bölgeye geldim ama adamlar üstümde çatışıyor. Nasıl ederiz?
Bak aşağıdan gelen birileri de var. Seni aldım, bu bottu zaten. Orada. Hadi dostum hiç uzatmayalım. Zaten 7 killdeyim ya. Vurulsam da sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Vurulacağımı tahmin ederek girdim zaten. Alırdım yani. İstesem sağdan soldan oyun yapar alırdım. Hiç problem yok. Alacağımızı aldık. Şimdi buradan acaba Polyana'ya mı atlasak yoksa moda geri mi gitsek? Moda geri gitmeyelim. Özellikle şu yük merkezine mi gitsek, Polyana'ya mı gitsek diye şey yapacağım da Polyana'ya atlayalım ya. Küçük bir loot yapar, oradan adam da buluruz belki. Devam. Evet, şu an indim ve az önce de bir uyarı verdi oyun. Erangel'a bilinmeyen bir varlık indi, haritayı kontrol et diye. Hani bilinmeyen varlık. Aa, şunu kastediyor galiba. Bak şu Kameşki tarafında bir şey. Tren geliyor değil mi? Tamam, araba zannettim. Tamam, küçük bir loot yapalım. Ondan sonra da adam aramaya devam edelim. Evet, şu anda okul Toki bölgesine geldim ve okulun önünde birisi bir loot yapıyor ve motor geliyor. Ulan olaya bak. Durdu. İkisi de bana sıkıyor. Tamam. İkisini birden almış olacağım böylelikle. Dur dur dur. İstop et. Heh, tamam, onu aldık. Bu ağacın arkasına geçti galiba. Olaya bak. Yani var ya, herhalde bu maçtaki bütün şansımı kullandım ha. Beni vurmaya çalışan adamı öbür adam vurdu, öbür adamı da ben vurdum. Aha. Bak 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 geldi. Tamam, yerini biliyorum. Ama işte bombam olsa iyi olacak. Kulübenin arkasında hemen. Çok güzel. Aynen dostum. Patlatırsın beni. Bak bir de <laughs> flash atmış. Çok güzel. Gayet güzel aldık. 10 numara bir aksiyon sahnesi oldu ha. Evet, drop'a doğru geldim. Baya bir riskli bölgede. Hani trenden sıkanlar olabilir. Üstümden gelen olabilir. Bir an önce hemen çekeceğim silahları. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu at. Tamam. Loot'umuzu idare eder. Şunu da altıya çek. Şunu da verelim mi? Gidelim. Üste hiç çıkmayacağım. Ya çıkacağım da direkt çıkmayacağım. Şöyle çaprazdan. Bekleyenler olabilir çünkü. Evet. Temiz, sıkıntı yok. Şu moda bir tekrar uğrayalım ya. Biz en başta hangi moda atlamışız? Şu moda, tamam. Bu moda atlamamışız yani. Gidelim bir o moda bakalım. Büyük ihtimalle oradan da bayağı bir adam vuracağız. Evet, moda geldim ama hani beklediğim adam sayısını göremedim. 3 kişi var. İdare eder. Ses de direkt istasyondan geldi. Bak burada loot'u falan da açmışlar. Aha. Oo bak bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç planladığım gibi olmadı olaylar. Hem teçhizatım yok. Hem de ağım yok. Neyi yok? Neyim olduğunu ben de unuttum ama adamı gördüm. Tamam, bunu kolayca aldık. Ekürisi mutlaka olmalı.
Bu tek değildir. Burada mı değil yoksa? Modun diğer bölgelerinde de olabilir. Belki de yok. Aynen, loot'u açan buymuş galiba. Anahtarı falan var. Oo. Bu aşağıdaki evde galiba. Bak orada da birisi gidiyor. Nerede dönüyor olay ya? Tamam orada. Şu o en uzaktan gördüğüm adam vurabilir miyim? Oğlum bu garip garip sesler nereden geliyor ya? Ha, havuzun sesiymiş. Alışamadım bu moda bir türlü.
The train is now approaching.
O aşağıdakine bakacağım. Yine görürsem vururum. Yoksa sesin geldiği tarafa gideceğim. Evet, ses hemen hemen buralardan geliyordu. Ve hala da hani adam var. Bak gördüm bir tanesini, içeride dolanıyor. Bu arabanın sesini duyduktan sonra oynamaları gerek. Ah be. Biraz pis bir yere geldi ama. Gel dostum, ha, direkt oyna. Ekürün nerede? Geliyor. Gel dostum sen de gel. Böyle bir sinerji yaratalım. Gel gel gel. Oyna artık. Bu ne lan? Elinde pompalı var ha. İn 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 in. Lan oha MK. Oha oha oha. Yine araba geldi. Sen ne ayaksın lan? Bölgeden uzaklaşıyor. Tamam, istop etti. Ağacın oraya yattı. Onu da aldım. Gayet güzel. Başka var mı? Hemen şurada canımı fullleyeceğim. O araba tekti galiba yani. Bayıldı filan ama tekti. Mod da temiz. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç stres olmaya gerek yok. Çek şunu. Gayet güzel. Bu büyük ihtimalle bunların arkadaşıydı. Bir M4 yok mu ya? Bir M4 ver istiyorsan. Şimdi MK artı MG3 yaparsam da oyun çok kolay olur. Onu yapmaya <laughs> gerek yok. Şuraya doğru bir drop indi diyordum ve adamı gördüm. Tek değiller, iki kişiler. Al orada. Lan. Hadi birini bayılın. Hayır. Ah be, bu çok kötü oldu. İkisi birden çok yedi ama. Oynayacağım. Bence bana bir şey yapamazlar. Çünkü canları toparlamaları gerekiyor önce. Şu bir. Oyna lan. Mermim kalmadı. Arkadan da araba geliyor. Alacağım. Lan neredesin? Buradaymış. Oha. Yok böyle bir arada kalma var ya. O üstteki ne yaptı acaba şeydeki? Sarı arabalı. Büyük ihtimalle benim üstüme geçti drop'un olduğu yere. Oradan mevzilendi. Ve hani bu adamlar da direkt ölmedi. Arkadaşları da olabilir. Bak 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 bak. Pis pis AVM'yi çekmişler. İyi aldık bu arada ha. Gayet iyi aldık.
Evet. Bu loot'u bir doğrultalım. Gene geldi bu. Bu bagili. De, neyi hedefleyerek geldin? Bak arkada da birisi. Lan. Bir dakika, bunlar teşkilat olabilir. Şunu bir çek. Lan ölsene. Bak oynuyor. Hadi be. Kanguru gibi zıplıyor. Ne yaptı o ya? Bu içeriye bomba atmayı planlıyor galiba. Atarsa sıkıntıya gireriz. Şu botumu da çekeceğim ben. Yukarıdaki ona sıkıyormuş zaten. Lan nereden sıkıyor? Bak geliyor. Seni de aldım. Yandaki oynar mı? Bak oynuyor. Gel dostum. Hadi açık oyna. O şu an bayağı bir panik durumunda. Oyunun bütün kaderi onun elinde çünkü o takımın. Hadi. Güzel yedi. Ha, öyle. Ha, gene ishal geldi. Lan! Oha! Bak arkadan gelmişler. Hemen şu canı bas. Nerede bu ya? Lan var ya, böyle bir şey yok ya. Oyun alanı yok ya. Her defasında direkten dönüyoruz ha. Tam orası bitiyor, orası geliyor. İçeri dalıyorum, arka geliyor. Nereden sıktı bu? Hiçbir görüntü yok. Bir dakika, şurayı bir sisle. Çıkacağım buradan artık ya. Lanetli bölge burası. Daha fazla uğraşmayacağım yani burada. Ya bir bombayı yiyeceğiz, patlayacağız yoksa. Bu aşağıda yani bitmeyen bir çatışma var. Bir oraya bir müdahale etsek iyi olur ya. Gidelim gidelim. Vallahi gidelim. Burası yeter artık ya burası. Yani ben burada bitmeyen çatışma nedir bir çözmeye geldim buraya. Bak gerçekmiş adamlar. Kime? Lan! Oha, arkamda adam belirdi. Bana eğim alıyor. Ben de sana eğim alacağım dostum. Yalnız işte bende kurtuluşun yok, onu söyleyeyim. O ne lan? Dev geliyor. Bas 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 bas. Topuk. Allah Allah, nasıl bir maç oldu bu ya? Bak kilimi çalmaya gidiyor pis herif. Vallahi öyle bir şey yok dostum. Lan son anda. Ay devine tüküreyim. Adam sadece yürüyüşüyle arkadaşını kurtardı. Oğlum o dev bitmeyecek mi lan birazdan? Bir bitsin ama artık. Bak ya, dev kovalıyor beni.
Lan bitmeyen dev mi yapmışlar? Ne yapmışlar bu moda? Seni vururum dostum bak. Seni yine açıkta yakaladım zaten. Hani ekürlerin de oradaysa eğer. Bir dakika, o adam devi kapattıysa beni vurur ama. Riskli bir hareket. Şuraya geçeceğim. Ben zaten az önce buradaydım değil mi? Aynen. Şuradan bir görüntü alabilir miyim? Alırım ya. O, ne yaptı o keskinliği? Bak hala o bölgede sıkıyor birilerine. Biraz daha risk alıp sağa doğru açacağım. Adamı görmem an meselesi ama sağdan da bir araba geliyor. Güzel sprey. Hadi. İkisi birden gider mi? Bak. Bu botu bir çaldırmayalım. Çalındı, yapacak bir şey yok. Şöyle görme ihtimalim. Ah be lan, adamlar avucumun içinde ama hiçbir şey yapamıyorum. Yemeye devam ediyor. Tamam, bu iyi haber. Demeç yiyor. Bir dakika, biraz yakınlaşacağım o bölgeye. Bak sağdaki de bana mı bakıyor? Yok, bana bakmıyormuş. Bayıldı son anda. Artık yani nereye oynayacağımı şaşırdım ha. Sola mı oynasam sağa mı oynasam? Sol biraz karışık. Birini daha baydım. Güzel spreyler gidiyor bu arada. Hileli spreyler gidiyor. Çektim o adamı da. Sağ salacağım ya. Umarım tektir hani. O 4 kişilik arabayla gelmiş. Büyük ihtimalle arkadaşı var da. Burada yani daha fazla ekmek var. Buraya oynayacağım. Ne olduğunu bir anlayabilsem bu bölgede. Bak şu ağacın dibinde bir baygın var. Tamam. Bu normal. Onu da çektik. Yerleri niye göstermiyor işte. Onu bir anlayabilsem. Soldaki yer temiz. Yatışa geçti herkes. Tamam, ben de yatışa geçerim o zaman. Son bir kontrol ederim. Bir kolaçan ederim burayı. Ama hani bir görüntü olacağını sanmıyorum. Lan bak gene adam geldi buraya. Oğlum senin ne? Buradan adam mı doğuyor lan? Ne oluyor? Spam bölgesi gibi aynı. Sürekli adam spamlanıyor burada. Bak görüntü yok. Bir tırstım ha yani. Ben oradan her geçişimde adam spamlanıyor. Sağdakilerin arabası hala yerinde duruyor. Tamam ya, uzatmanın bir anlamı yok. Bak kili geldi. Sağdakinin kili geldi. Gideceğim artık, yapacak bir şey yok. Evet bu arada son alan hani yük merkezine denk geliyor. Bayağı sıkıntılı ve özellikle benim mermi problemim de var. Yük merkezi tam temiz, boş, kimse yok. Hani orayı alırım diyorum ama işte mermi işini çözmem lazım.
Oo bir dakika. Mermi işini çözmeye fırsat kalmadı. Alana doğru koşturan birileri var burada. Bak gördüm. Buradan oraya sprey gitmez belki ama tek tek sıkarak şöyle son bir tane daha yerse aynen aldım. Naruto. Hakikaten bu mermi problemi çok ciddi bir sıkıntıya dönüşecek gibi duruyor. Çünkü hani son 5 kişi ve mermim çok az. Hani bir risk alıp şu drop'u açsam daha iyi olacak mı? Bir kişi var bu arada. Yük merkezinde bir kişi var. Kill sayımız da gayet iyi. 26 kill'deyiz. Adam geliyor drop'a. Bırak onu dostum. O loot'a ihtiyacım var. Ama sen niye bayıldın ya? Senin ekürün mü var? Çok, çok hızlı dostum. Çok hızlı hemen mermi çekip gideceğim. Seninle bir derdim yok. Ekürünle de bir derdim yok. Nereden sıkıyor? R98 de sıkıyor. Önce kendimi bir alana atacağım. Ama hani bu buradan koşturarak geldi. Bak ekürüsü de burada. Lan ne pis bir maç oluyor bu ya. Böyle ortada kabak gibi kalmayacağım. Bak şurası iyi. Bu bölge olabilir. Adamı da gördüm. Bak arkadaki de geliyor. Bana kar 98'de atan adam da geliyor. Arabama sıkma. Bak arabaya sıkarsan sıkıntı olur ha. Şu arabayı bir sisleyelim. Araba yani önemli. Çıktığımı varsaysın. Bak şuradan güzel bir açımız var. Çaktırmadan görebiliyorum. Ya biz niye kendimizi riske atıyoruz ya? Vallahi billahi burada hiç durmanın bir anlamı yok ha. Şu bir tane pusucu bot yüzüne 27 kili yakmayalım yani. Bak, özellikle şu büyük taş alanda hani orayı aldığımda oyun otomatikman bana geçmiş oluyor da. Kimse pusmuyor değil mi bak. Oyun şuraya kadar gelmiş. Pusan olursa kötü olur. Tam dikkat. Yani arka çok sıkıntılı. Eğer birisi bekliyorsa dediğim gibi bütün maç iptal olabilir. Özellikle böyle arkayı kontrol eden bir tarzda burada bekleyeceğim. Ön taraftan da gelirlerse zaten alırım. Bak aşağıda birisi var. Gördüm son anda. Ne geziyor orada ya? Vallahi dostum yani açım biraz şey ya, avantajı düşük bir açı, onu söyleyeyim sana. Bak gördüm yukarıda birisini. O da beni gördü mü acaba? Görmüş olma ihtimali yüksek. Bana bakıyor aynen. Ama tahminimce alanda değil orası.
Yine biz arkaya bakmaya devam ederek orayı da bir kontrol edelim tabii ki. Dediğim gibi alanda değil. Koşacak, buradan çıkacak. Dostum yetişemezsin bak. Ben eğimi açıp bekleyeyim. Her türlü gelecek çünkü. Bak ooo bir dakika. Oha oha oha. Bu bizi sıkıntıya soktu. Arkada kimse yok değil mi? Canı fullleyelim. Baya baya bir yıprattım. Ama işte bu canı fulllemem gerekiyor. Ve alan bende mi ona da bakmam lazım. Değil. Biraz ileri geçmem lazım benim. Sağdaki MK'lı. Tamam onu gördüm. Oha adamdaki rahatlığa bak la ya. Adamdaki rahatlığa bak. Oradan oraya geçmeye çalışıyor. Bak bunu da görürüm, vururum. Hani hemen vurmayacağım bunu. Ama önce bir alana geçelim arabayla. Benim bildiğim kadarıyla bir aşağıda adam var. Evin orada. Hala alanda olduğu için çıkmıyor. Bir de bu önümdeki var bak. Öndekini de gördüm galiba ha, taşta. Bir kafa oynadı orada çünkü. Bak bomba atıyor. İnşallah o ikisinin arasında dönen bir olaydır. Hani beni hedef alan bir bombaysa kötü olur. Aşağıdaki ne yaptı ya? Hiç oynamıyor da hani dostum bir hareket et, bir şeyler yap. Bak silah sesleri de buradan geliyor işte. Biraz kolaylaştır işimizi ya. Bak bak bak. İyi yedi. Kabak gibi ortada kalmasını beklemiştim de öyle olmadı. Buraya gelmiş. Bak bak bak. Seni alırım ben ya. Vallahi sen gittin dostum. Ah be. Bu olmadı. Şuna geçer miyim? Tamam. Bu da iyi. Gayet güzel ama alanda değil yine. Evet. İşte şimdi bayağı bir sıkıntıya girdik diyebilirim. Çünkü hani aşağıdaki adam soldaki evde mi hala? Bak gördüm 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 gördüm. Ayağının ucunu gördüm. Tamam gayet güzel. Yani ana bina bizim. Bu anlama geliyor. Gel dostum aynen. Alırsın bu binayı. Ama biraz zor alırsın hani onu da söyleyeyim. Dostum acele etmeseydin biraz aksiyon olsaydı ya. Neyi hedefliyor acaba? Hadi. Geldi. Son anda aldım. Oha! Adamda Groza varmış. Hiç tahmin etmedim var ya. Vallahi gidiyorduk ha. Bu arada Groza MG3'ten daha güçlü bence. Yani benim ikisi arasında bir tercih yapmam gerekirse Groza'yı tercih ederim. Şimdi artık her şey daha rahat.
Şuraya geçeceğiz ve şurada bekleyeceğiz. Oyun bizim. Dostum sen yani hiçbir çatışmaya müdahale etmeden böyle son bir kişiye alıp da oyunu alabileceğini mi sanıyorsun ya? Yani bu adam nerelerden çıkıp gelmiş? Sana verir mi bu oyunu ya? Şu anda 3.5 atıyor büyük ihtimalle. Elimde hani bomba, molotof bir şeyler olsa gireceğim de. Pompalısı vardır diye girmiyorum. Tek sebebi o yani. Evet. Bekleyelim bakalım. O da anladı ya. Oyunu alamayacağını o da anladı. Dostum geç bu işleri ya. Yani şu yumruğu yemek için son bir kişiyi bekledin ha. Şu yumruğu yemek için bu yumruğu daha erken de yiyebilirdin. <laughs> Yani böyle oynayarak oyun alabileceklerini zannediyorlar ya. Evet. 30 kill. Hemen şöyle dansımızı başlatalım. Yine böyle gayet sıkıntılı bir maçtı. Son alan yani bayağı bir problemliydi. Ama yine de söke söke aldık. Sonuçlara bakalım. Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, 30 kill, 4816 hasar ve 32 dakika sürmüş maçımız. Gerçekten gayet sıkıntılı bir maçtı. Gayet zor bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.